Enes Mustafa Taş, TEKKEKÖY Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Ben Hasan Melik Kayra Ceylan, TEKKEKÖY Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Okulu 6. sınıf öğrencisiyim.
Eğitimde amaç mutlu nesiller yetiştirmektir. Öğrenciler özellikle 1, 5 ve 9. sınıflarda yeni okullarına başlarken birçok korku ve endişe ile iç içe olmaktadır. Okula başlangıç çocukların hayatında büyük bir geçiş olarak kabul edilmektedir.
Öğrencilerin bu süreçte en iyi şekilde atlatmaları için geliştirdiğimiz bu projeyle öğrencilerin okula aidiyet duygusu artacak, okulda daha eğlenceli vakit geçiren bir öğrenci grubu ile mutlu nesiller yetiştireceğini düşünüyoruz. Okulumuz matematik öğretmenlerinden Cemal Dursun önderliğinde Teknofest'te biz de varız.
Okulumuzun bahçesine kuracağımız küçük bir park ile hem eğlence hem de teknolojiyi bir araya getirmeyi düşünüyoruz. Kuracağımız sistemle salıncak ile dönme dolapta az da olsa bir elektrik üretip bunu parkın ya da okulun belli bölgelerinde aydınlatma olarak kullanmak istiyoruz.
Ayrıca küçük bir rüzgar türbini ile de sistemimizi genişleterek daha fazla enerji sağlayacağız. Böylece bizler hem eğlenerek hem spor yaparak enerji üretimine katkı sağlayacağız. Spor aletlerinden dinamo yardımıyla gene üreteceğimiz enerjiyle doğa dostu parkımızı hayata geçirmeyi düşünüyoruz.